Sözlerime nasıl başlasam bilemem ki. Sen der, susar bir yürek. Gülüşlerin gelir gözlerime. Gözlerim biri bir küheylan Adın geçer her sokak başında. Bütün sokaklar sen olur. Sen der, susarım. Birkaç nefes alsak yaşarız. Ama senin adının geçmediği anlar var ya. İşte nefesim dizilir boğazıma. Kalbim durur sanki Size nasıl anlatsam bilemem Bazen bir gökkuşağı Ulaşılmaz Bazen de bir bulut içinde kaybolduğum Nasıl anlatsam bilemem Sen der Susarım Ellerin gelir aklıma Yüreğim ellerinde okşanır Bazen bir duvar en büyük sırdaşım olur. Seni anlatırım, duvarın yüzü sen olur. Aynalara bakarım, kendimi değil seni görürüm. Benim ruhumda, benim bedenimde sen. Seni nasıl anlatsam bilemem ama sen der. Susarım. Sen der.